Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar iki bin sekiz yüz kupada üç bin kupaya çıkmaya çalışacağız. iki bin sekiz yüz seksen kupadayım diğer bölümde. Dedim ki her bölüm iki bin sekiz yüz seksen kupadayız abi. Bu bölümde üç bin kupaya çıkalım falan dedim. Yani bu bölümde iki bin sekiz yüzün altına bari düşelim falan. Oynadım arkadaşlar, düştüm. Yani oyun artık bu seviyede tat vermiyor. Önceden iyiydi üç bin kupada. Sezonun başı olmamızın itibarını ben bunu çok görüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok ters eşleşmelere denk geliyor. Ee, bunu ben tamamen ona bağlıyorum ya. Buz büyücüsü mü? Abi bilmiyorum da. Ay, böyle bir hata yok. Böyle bir hata yok. Böyle bir rezillik yok. Gerçekten ben hak ediyorum buralarda olmayı. Gerçekten arkadaşlar ben hak ediyorum ya. Fazla fazla hak ediyorum. Valla buralarda olmayı hak ediyorum. Şuna bakar abi. Böyle saçma bir hareket yapılabilir mi ya? Bak izliyorsunuz ya şu an bana gerçekten geri zekalı aptal mal diye böyle içinizden saymışsınızdır kesin. Çok da haklısınız abi valla. Bak sekizinci seviye adama karşı yaptığımız salaklığa bakın. Valla böyle hani bütün saçma sapan e, söylemler haklısınız yani. Bu videonun altına ne deseniz çok haklısınızdır. Ben bir şey demiyorum yani. Şu, şu hareketi gerçekten ben e, bir oyuncu olaraktan aferin bana diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Harbiden. <clears throat> Evet, adam bize üç taca geliyor. Abi buz büyücüsü var ya, buz büyücüsü. Bizi bitirdi ya. Vallahi bizi bitirdi. Oh, adam bin beş yüze kadar düşürdü be orayı. Vallahi üç taç yaptık. Bak sekizinci seviye birisinde üç taç yiyeceğiz ya. sekizinci seviye birisinde üç taç yersek arkadaşlar bu da bizim gerçekten ne kadar sığır gibi oynadığımızın göstergesidir. Bunu gerçekten e, herkes kabul etmiş olacak bu şekilde. Emin olun yani. Abi adam bombacı falan kullanıyor ya. Şaka mı yapıyor acaba? İnsan düşünmüyor değil ya. İşte şu yok bizde ya. Vallahi şu yok. Helal olsun abi ya, ne diyelim valla. Bu, bu büyücüsü var ya, bir bize çıkmadı anasını satayım. Helal olsun, ne diyelim adam. Adam bizden alsın kupasının hepsini alsın. O elli al, eksi elli al abi. Eksi elli al, eksi otuz al, eksi kırk al. Ne alıyorsan al abi. Biz eski düzenimize geri dönelim. Eksi bin al abi bizden. Eksi bin al da rahatlat. Harbiden rahatlat ya. Böyle saçma bir oyun olamaz ya.
Abi çok sinirleniyorum. En son şey yapacağım arkadaşlar, hani böyle kupa kasmaya bırakacağım yeşil taş alana kadar. En son öyle bir şey yapacağım. Yani çünkü cidden çok sinirleniyorum bu bölümlerde. Kendime yazık. Bak on seviye adam geldi iki bin altı yüz kupadan. on seviye adam. Utanmıyor musun birader? Utanmıyor musun ya? Ulan bize de yazık ya. Bizi de düşünün be. on seviye kraliyet devi, aferin. Oha sekizinci seviye mi lan o? Oha abi ya. İyi lan bari. Çok kulemize hasar yemedik arkadaşlar. <clears throat> Biz hatta onun kulesine çok daha fazla hasar verdik. Yani bayağı hasar verdik. İkinci toplayıcıyı koymamız çok iyi oldu burada. Onu belirteyim. Evet arkadaşlar, kuleye doğru gidiyoruz. Kuleye vuruyoruz. Devam ediyoruz ve kule sanırsam arkadaşlar G G. Good game, well played. Gel lan sihirbaz. Hoppa! Alışverişler gençler. Tamam arkadaşlar, bu savaş kazanabiliriz. Valla reis. Ya bak mesaj geliyor. Atmayın abi şu videodayken mesaj atmayın. Bak ekran dondu, ekran. Bak ekran dondu. Ne yapayım ben şimdi? Biri bana söylesin Allah rızası için. Oo! Son otuz saniye gelirken arkadaşlar. Çok güzel savunduk. Atağa da geçtik abi.
on dokuz, on beş, on üç, on iki, on bir, on, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İyi var bunu kal. Bakın sekiz seviye adama yenildik, on seviye adamı yendik. Böyle. Vallahi bak var ya. Bilmiyorum da. Bak kaç kupa kaybettik, kaç kupa kazandık. O da tabii işin komik tarafı arkadaşlar. Barancım güzel kardeşim. Mesaj atma ya. Özelden bana mesaj atmak kapalı değil mi ya? Niye mesaj atıyorlar? Allah umurumda olmuyor arkadaşlar artık. Kime kaybedersem kaybettim. Harbiden kendimi yıprattım, yaşlandım yemin ediyorum ya. Oo, lav tazısı pampa. Evet, lav tazısına karşı ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben direkt söyleyeyim size. Hı. Adam kulemizin canını bine indirdi. Bir dokuz yüze indirdi. dokuz yüze ne bini? dokuz yüze indirdi. Değişik bir lafta sordu. Ha, bin yedi yüz altı var. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu komboyu yakalarsam. Oha! Al lan. Madem öyle fevri bir hareket yaptın. Madem öyle işte böyle kardeş. Hmm. Lav tazısı kullanan adama arkadaşlar hızlı bir şekilde öyle hayvan gibi abanmak lazım. Başka hiçbir şey kurtarmıyor açıkçası. Biz de öyle yapacağız. Adam bir de üç taca mı geliyor lan? Oo, o alev topunu atmasa mıydık? Ne yapsaydık ya? Of. Çok güzel. Abi adam bizi bıktıracak ya. Biz anladık onu. <clears throat> Bizim yapmamız gereken şey arkadaşlar üç taca gitmek.
Harbiden sinir katsayım düştü. Yükseldi, bir şey oldu. Ne olması gerekiyorsa öyle oldu yani benim sinir katsayım. Kuleye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kuleye doğru gidiyoruz. Kulenin canı dört yüz üç yüz ve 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 vurduk. Evet. Bunu kazandık. Bir tane daha savaş yapalım. Bir tane daha savaş yapalım. iki bin sekiz yüz yirmi üç iyi. Bak bu sefer de yine iki bin sekiz yüz seksenin altına düşmüş olacağız yani arkadaşlar. Pek bir şey fark etmeyecek yani. Hani eski bölümün altında olmuş olacağız. Çok da bir şey fark etmiyor açıkçası. Hani totalde yine zarardayız yani. Hmm. Biz koyamadık bir şey abi. Hmm. Uf, yalnız var ya. Hayatımın en iyi fireball'unu atmış olabilirim ya. Oo, reis geliyor. Adam iyi geldi baba. Buna da aynı tarif arkadaşlar. Evet, vurdu. Evet, kulemizi savunduk. Şu an çok, çok tatlıyım arkadaşlar. Bir lav kazıcı ile oynuyoruz. Hmm. İkinci iksir toplayıcımı koymayı düşünüyorum. Hmm. Şimdi ikinci kuleyi alıp işi rahatlatmak istiyorum arkadaşlar ben açıkçası. <clears throat> Evet, ikinci kuleyi de arkadaşlar kulenin canını hayvan gibi indirdikten sonra bir tane daha alev topu geliyor oraya doğru arkadaşlar. Kulenin canı çok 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 azaldıktan sonra gayet iyi durumdayız şu an. Gerçekten e, müthiş durumdayız arkadaşlar. Kulenin canını in, iyice indirip yani kuleyi alıp arkadaşlar ikinci...
İkinci kuleyi de indirdik dostlarım. Ters tarafa doğru gidiyoruz. O kuleyi kaybedebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Bu bizim için gerçekten hiç önemli değil. Eee... <clears throat> on saniye, dokuz saniye, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Lav Talıcılara karşı gerçekten güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. üç galibiyetle bu bölümü sonlandırdık. Bakalım bir sonraki e, bölümümüzde neler olacak? iki bin dokuzda yine çıkmış değiliz. Tabii ki de gayet kötü bir kupadayız arkadaşlar. Şu an iki bin sekiz yüz elli üç kupadayız. yüz elli kupa var. Bakalım inşallah eski e, yerimize tekrardan geliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.